Robotlar işimizi elimizden alır mı? Sizde muhtemelen robotların insanların yaptıkları işleri yapan videolarla karşılaşmışsınızdır. Yemek yapan robot, ev yapan robot. İzlemesi keyifli olan bu videolar bir süre sonra insanın aklına biraz ürkütücü olan bir soruyu getiriyor. Bu robotlar ya benim işimi benden alırsa? Bugün yapay zekada çılgınca bir gelişim var ve bunun yanında hızla artan otomasyon. Bu iki gelişme bugünkü akıllı robotları ortaya çıkarıyor. Patronlar fabrikalarında insan çalıştırmak istemiyor. Çünkü insan pahalı. Yıllık izin alabilen, hastalandığında rapor alıp işe gitmeme ihtimali olan, haftada en az bir gün çalışmayan, günde sadece sekiz saat çalışabilen insanlar yerine bu yedi ila yirmi dört, yılın her günü çalışabilecek akıllı robotları kullanmaları patronlar açısından gayet makul. Çünkü daha çok para kazanmak istiyorlar. Zaten günümüzde yüksek oranda işsizlik oranı bu gelişmelerle daha sancılı bir hale geliyor. Günümüzdeki koşullar ve gelişmelere bakarak üç tane senaryo yazmaya çalışacağım. Senaryo bir. Hızla gelişen yapay zeka ve otomasyonla işsiz kalan insanlar para kazanamaz ve bir şeyler satın alamaz. İnsanların bir şey satın alamaması demek, şirketlerin bir şey satamaması demek, bu da onların otomatik olarak batması anlamına geliyor. İşte ilk defa Karl Marx'ın ortaya çıkardığı bu döngüye insanlar çok güveniyorlar. Eğer kendileri işsiz kalırsa, şirketlerin batacağını, o yüzden de şirketlerin buna izin vermeyeceğini düşünüyorlar. Ancak hesaba katmadıkları bir şey var. Dünyada gelir seviyesinde tepedeki yüzde on tüketimin yüzde doksanını gerçekleştirirken geri kalan yüzde doksanlık kesimde yüzde onluk tüketim gerçekleştiriyor. Yani şirketler yüzde doksanlık bir kitleyi umursamayabilirler. Ve acımasızca davranabilirler, günümüzde olduğu gibi, gelir adaletsizliği, küresel ısınma. Bunun sonucunda işsizler ordusuyla kimilerine göre de gereksizler diye bir grup oluşabilir. Bunlar da savaş, kıtlık, salgın gibi birçok kötü durum doğurabilir. Senaryo iki. Robotlar yüzünden bazı işler yok olacak ama bunun yanında yeni meslekler ortaya çıkacak. Yapay tavuk üreten laboratuvarlarda X mesleği gibi. Ancak yeni çıkan meslekler, kaybolacak mesleklerin istihdam açığını kapatamayacak ve bu açık gittikçe artacak. İşsizlik artacak. Bunun için evrensel temel gelir dediğimiz günümüzde bazı ülkelerde uygulanan her aileye kendi ihtiyaçlarını karşılayacak belli bir miktar para verilmesi çözüm ortaya konulacak. Otomasyonda artan verimlilikle şu an üzerinizde bulunan kıyafet elli T L yerine beş T L olacak.
Bazı fabrikaların karanlık olacağı söyleniyor. Bu sebeple bir fabrikanın aydınlanma için elektrik kullanmayacağını düşünürsek ne kadar çok kar yapacağını düşünebiliriz. Bu da evrensel temel gelir dediğimiz kavramın gerçekleşmesini sağlayacak. Senaryo üç. Teknolojinin işsizlik yaratacağı tarihte ilk kez karşılaşılan bir durum değil. on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'de Kraliçe Elizabeth dikiş makinelerini kullanılmasını istemiyordu. Çünkü eğer dikiş makineleri kullanırsa eskiden on kişinin yapacağını bir kişi dikiş makinesiyle yapabilecekti. Bu da büyük işsizliğe neden olacak ve siyasi istikrarı bozma ihtimalini ortaya çıkaracaktı. Oysa hiç de öyle olmadı. Dikiş makinelerini kullanılmasıyla üretimde çok büyük verim sağlandı ve bu da giysilerin fiyatını düşürdü. Fiyatlar düşünce talep de artmaya başladı. Daha fazla dikiş makinesiyle çalışan insana ihtiyaç duyuldu, işsizlik artmadı. İlk A T M'lerin kullanılmaya başlamasıyla çoğu kişi vezne görevlilerin işsiz kalacağını düşünüyordu. Oysa A T M'ler daha az maliyetle daha çok iş yapılmaya başlandı ve daha fazla yerde banka açılmaya başlandı. Vezne görevlisi olarak çalışan sayısı aksine arttı. Bugün vezne görevlileri para çek yatır gibi basit işlemler yerine müşteri problemleri hizmetleri gibi görevleri yerine getiriyorlar. yirminci yüzyıldan, yirmi birinci yüzyıla geçtiğimizde sadece tek bir meslek yok oldu. Asansör görevlisi. İşsizlikle ilgili anlatılanların çoğu sadece senaryo olarak görülüyor.